Nazım Hikmet bir şiirinde diyor ki ben Türk şairiyim diyor. Yani Türkiye'li şair demiyor. Birçok sol şairden, sol görüşlü şairden bunu örnek verebilirim. Yani şu an özellikle gençlerde şöyle bir algı var. Sol görüşlü insanlar sanki Türk kelimesinden rahatsız ya da Cumhuriyet'in vatandaş tanımından rahatsız gibi çok yanlış bir algı var. Maalesef bunun sebebi de şu. Amerikan sol dediğimiz liberal sol, yani bugün Amerika'da solcu olarak lanse edilen liberaller, onlarda woke kültürü denilen bir düşünce akımı var. Woke kültürü şöyle bir şey. Onlarda asla emek, ücret adaletsizliğine ilişkin bir itiraz yoktur. Tamamen kimlikler üzerinden bir siyaset üretirler Amerikan liberalleri ya da Amerikan solcuları. Mesela bunu filmler görebiliriz, dizilerde görebiliriz. Bir siyahi vardır, bir çekik gözlü vardır, bir sarışın vardır. Muhakkak onu koyarlar ya da bir eşcinsel vardır. Bu şekilde herkesi aynı kare içerisinde gösterip onların eşit olduğuna ilişkin bir kimlikçi politika vardır Amerikan liberalizminde. Aslında bizim bugün sol diye karşımıza çıkarılan ya da kendini solcu olduğunu iddia eden siyasi partiler, aydınlar, yarı aydınlar ya da toplumu yöneten medya organları Amerikan liberalizminin, yani Amerikan sol denilen grubun aslında emperyalizme karşı hiçbir tavrı olmayan ya da emek, sermaye çelişkisine ilişkin hiçbir itirazı olmayan insanların düşüncelerini savunuyorlar. Bizim bildiğimiz soldan çok daha farklı Amerikan liberalizmi savunan, geçmişteki solcuların tam karşısında olduğu konumda duruyorlar. Biz de aslında bu itirazı gündeme getiriyoruz. Yani gerçek bir solcunun, sol görüşlü bir insanın Cumhuriyet felsefesiyle ya da Cumhuriyet değerleriyle bir kavgası olamaz. Bizim sol tarihimizde de bu yoktur zaten. Bu yüzden bir itirazda bulunuyoruz.